Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un hayran olduğu Milan Skriniar'ın dönmesi için her yol deneniyor. Çünkü Jose Mourinho, Slovak stopere inanıyor. Çalıştığı ve stilini anladığı için oyun planında saygı duyuyor. Skriniar da dönmeye soğuk değil. Ancak hem maaşından, on milyon euro, vazgeçmiyor. Hem de beş büyük ligden birisinde oynamak. C O R S P O R T müjdeledi. Bir süredir Napoli'ye dönmesi gündemdeydi. Ancak İtalya'dan gelen haberler Slovak stoperi Fenerbahçe'ye yaklaştırdı. Corriere dello Sport, Napoli'nin olası alternatifler listesine, Milan Skriniar'ın da adını yazdı. Slovak stoper Conte'nin Inter'de çalıştırdığı ve çok iyi tanıdığı bir isim. Ancak şu anda Napoli yönetimi Conte'ye rağmen Skriniar'a soğuk. Hem otuz yaşında, hem yüksek bir maaşı var, on milyon euro, hem de kulübün öncelikleri başka yerde. Fenerbahçe'nin işine yarayacak üç elle tutulur neden. Asıl hedef B E U K E M A. Yine Corriere dello Sport'un haberine göre stoper Beukema, Napoli'de oynamak istiyor. Hollandalı stoper, Empoli'den gelen Rrahmani dışında Buongiorno, Van Jesus ve Marianucci'yi desteklemek için ideal takviye olarak belirlendi. Napoli, Beukema için Bologna ile anlaşmaya varmak için yakında teklifini yenileyecek. Talep yüksek çünkü Italiano her iki stoperini de kaybetmek istemiyor. Ayrılığı konuşulan, hatta Galatasaray'a geleceği iddia edilen Lucumi için de çanlar çalıyor.